Eğer bugün Beşiktaş'ın başarısının en büyük sebebi ne biliyor musun? Senin dediğin Yıldırım Demirören falan değil. Çarşı grubu.
Niye çarşı grubu ya?
Efsaneleştirdiğiniz bu çarşı grubu Beşiktaş'a 10 yıldır hiçbir şey vermemiştir. Bütün olaylar onlardan çıkar. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bugün Fenerbahçe babacığım ben nasıl?
Ya aciz yöneticin olursa, aciz başkanın olursa öyle olur tabii.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim.
Aciz başkanınız aciz. Yani eski başkanınız aciz.
Ben sana bir şey
Bir dakika. Burak Yılmaz efendisi oradan çat diye dirseği çakıyor, tık yok.
Hemen şunu söyleyeyim. Bence yani Burak'ın olayı hiç öyle...
Küfür ediyor, tık yok.
Bir dakika.
Bakalım göreceğiz yani.
Burak'ın olayı hiç öyle şey değil. İşte efendim gidiyordum, elim çarptı, dirseğim çarptı meselesi değil.
Evet.
Bilerek, kasıtlı, kasten vurulmuş bir şey. Dirsek. İşte kaç maç şimdi
Kırmızı
Direkt kırmızı kart dedi.
direkt kırmızı kart ama kaç maç ceza alması gerekiyor.
Dedi hoca.
Burada kasıt var. Kasıtla ağırlaştırılmış ceza veriyor Federasyon Disiplin Kurulu. Bence Burak'a, Emre'ye verilmesi gereken, bakın en ağır cezaların verilmesi gerekiyor.
En üzücü olan şey Galatasaray şampiyonluğu oynayan bir takım ve baktığınız zaman daha 13 hafta var ama sanki Fenerbahçe'nin bu başarısızlığında sporcular bir hayli rahatlama oluşmuş. Psikolojik olarak sanki her çıktıkları maçı alacağız anlayışı benimsemiş. Halbuki 13 tane de maçları var.
Bir de Drogba artık yani Galatasaray'da Mancini'nin falan filan üstünde yani. Şu anda Drogba Chelsea maçında. Antalya maçında değil yani. Değildi bugün. Chelsea'ye dönük Avrupa'da oynayacak bilmem ne edecek falan filan bilmem o havada.
Abi var ya Fatih Terim'i bir eleştiriyorlar. Neler söylüyorlar ya Lemi. Fatih Terim'i unuttular ha, bitirdiler. Vallahi bu Galatasaray'da bir namkörlük var yani. Bugün de kediler günü.
Yok, Galatasaray'da hiç nankörlük yok.
Kedi miyav demiş ya. Neyse Antalya'da aslan kedi oldu derler yani.
Galatasaray bu. Vallahi.
Ya Beşiktaş şampiyon olur ki bana göre %70 Beşiktaş bu potanın içinde. Ya da Fenerbahçe şampiyon olur. Galatasaray'ın şansı yok. Nedeni sen. Lemi zaten uyuyor orada, uyuklayıp duruyor. Lemi neden uyukluyor? İşte uyuduğu için Trabzon'da böyle uyuttular. Trabzon'da böyle uyuta uyuta ne kupanızı aldınız ne 20 küsur yıldır şampiyon olabildiniz. Burak 84. dakikada yan hakeme ne demiş biliyorsun?
Ne demiş?
Bilmem ne çocuğu demiş.
O zaman ben ne dedim?
Fazla diyemiyorum. Bak o bilmem ne çocuğu bu hafta Beşiktaş maçında oynarsa yazıklar olsun bu Futbol Federasyonu'na.
Aynen öyle.
Aynen yazıklar olsun abi.
Ben de aynen katılıyorum.
Var mı?
Aynen katılıyorum.
Şimdi bizim sizinle maçımız yok mu abicim?
Aynen katılıyorum.
Var. Burak abi orada oynamayacak. Oynamamalı. Nasıl Emre oynamayacaksa, ceza yiyecekse Burak'ın ne? Burak'ın anası güzel de bizim anamız şey mi? Çirkin mi yani? Böyle bir dünya var mı abi?
Hayır, bir şey
Adamın anasına küfrediyorsun ya. Ya anneler vallahi billahi bak annelerimize yazık günah abi. Sen kimsin? Küfürü yasak getirmiş adam. Bilmem ne yapmış. Ben böyle oyuncuyu var ya sahaya sokmam ya. Bırak değil Galatasaray.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Bak sana yemin ediyorum Avrupa'ya gidemiyor.
Çok doğru diyorsun.
Ya bırak nasıl Avrupa'ya gidecek?
Çok doğru diyorsun.
Vallahi billahi terbiyesizlik ya.
Çok doğru diyorsun.
Sen nasıl adamın anasına küfredersin ya? Sen kimsin bunu? Sana hangi kim veriyor bu hakkı?
En ağır
Emre'ye de söylüyorum. Ya Emre de çıldırıyor. Emre'nin ama bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Emre'nin bütün hataları boncuk boncuk diziliyor.
Bravo.
Burak'ın hataları kapatılıyor. Sen Galatasaraylısın. Adam kapatıyor ya.
Hadi canım demiş.
Abi bu hafta oyna. Evet ne demiş?
Hadi canım demiş. Hadi canım.
Hadi canım. Abi sen Taksim'de çok geziyorsun herhalde.
Hadi canım. Bak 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 bak.
Taksim'de vakti çok gidiyorsun arabayla.
Kibariye'ye bak, Kibariye'ye.
Hadi canım diyor adam. Nasıl hadi canım diyor ya? Açıklasın.
Taksim'de mi?
Abi ne demiş?
Sen benim ne dediğimi duymadın herhalde.
Anasına küfretmiş ya. Senin annen bilmem ne demiş ya.
Ben sana diyorum ki bak ben sana diyorum, eğer
Ayıp kardeşim. Rezalet ya. Vallahi rezalet. Zaten Galatasaray yaptığı her şey rezalet. Açıklama yapıyorsun. Antalyaspor'un puanını yiyorsun.
Öbür takımlara yazık günah değil mi? Beşiktaş'a yazık değil mi abicim? Yazık günah değil mi? Demin çarşı grubu diyorsun. O çocuklar gidiyor Gezi'de savaşıyor diyorsun. Yok dönüyor statta savaşıyor. Adamları da manyak yaptınız zaten. Bir politika, bir futbol darmadağın ettiniz Türk futbolunu ya.
Vay be, ben ne gücüm varmış be.
Sizler yaptınız kardeşim. Sen yaptın.
Ne gücüm varmış ya, Allah Allah.
Var senin. Abi git arşivin dosyalarla doluymuş. Geçen bir arkadaşım söyledi bana.
Allah Allah. Allah Allah.
Mehmet Baransu'nun diyor ofisine gittim yok dedim.
Kim diyor?
Gidemedim. Birisi söyledi. Arşivler doluyor. Ne arşivi abi sen? Abi devlet müzesi misin? Ya ne bileyim bilmem ne o odası.
Ben gittim, ben gittim, ben gittim.
Var var var. Var var var.
Var mı abi?
Görmedim.
Aziz Başkan'la ilgili de var.
Ama şey <laughs> şöyle görmedim.
Abi.
Yanlış anlama.
Aziz
Bir dakika.
Büşra abi.
Başkan'la ilgili de var.
Şöyle görmedim. Dur bir dakika.
Hayır.
Sadece Adnan.
Hayır hayır. Niye görmediğimi söyleyeyim.
Hayır soruyorum.
Dur dur dur.
Beni çok gizli bir şekilde bir odaya aldı. Orada konuştu.
Evet.
<laughs> Hop paketledi gönderdi.
Evet.
Nereye koyduğunu bilmem.
Hatta öbür odaya, kozmik odaya sokmadı yani Büşra Kencer'i.
Var var. Var var var.